Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle masa üstünde ne var yapıyoruz, ne var yapıyoruz ne demek lan. Neyse, bugün masa üstünde olan e, programlara falan bakacağız işte. Mesela programlar, oyunlar vesaire vesaire. Hemen videomuza geçelim. Okey arkadaşlar, e, şimdi e, masa üstünde ben fazla böyle programları öyle anlık olmasını sevmiyorum. Böyle program açıp onun içinde olması daha böyle güzel gözüküyor. Şimdi bilgisayarımın adı Arık Gamebook <laughs> adı yani. Modeli Arık Gamebook değil. Şimdi buradan resimlerde e, öyle özelim falan yok. Burada şey, özel resimler için çektiğim fotoğraflar falan. Müziklerim yok. İstersem indirebilirim ama yani bilgisayarda müzik dinlemiyorum. Burada işte benim oyun programı Rockstar falan, G T A beşin dosyaları, sonra LoL'ün, G T A San Andreas dosyasının burada ne işi var lan? Bu benim eski bilgisayarın şeyi. Allah Allah. Neyse. Burada işte Bandicam, Bully, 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 Bully bilmiyorum. Evet, bu oyun. Bunları silelim biraz. Bu ne? Hayatımda hiç bunlara. Tamam, yalan yok. Burada işte Google. Bu arada bakın şunların rengini ben değiştirdim arkadaşlar. Simgelerini değiştirdim. Bakın mesela virüs programının böyle bir tane elektrik şeyi direği gibi yaptım. Burada da virüs programlarım var. Şu virüs program değil ama şu da, şu da değil ama bu yer öylesine kalmasın diyor. Oraya attım. Şimdi Kaan'a gidelim. Burada şurada bir özel resmim var. Burada böyle şey aralarda kullandığım, burada bir özel küçük resim var ama bunu hiç kullanmadım. Sonra özel küçük resimlerim var ama burada çoğu internetten indirilmiş. Yani herhalde. Bakayım. Evet, bunları internetten indirdim. Şurada foto montaj dedikleri arkadaşlar. Bunlar işte bunların kendim yaptım bunları. Bakın. Bakın ne kadar yakışıklıyım. Sonra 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 burada efektler var. Enes Batur'un kafa atma efekti. Sonra fon müziklerim burada. Fazla fon müziğim yok ama ben çoğaltıyorum. Resim var, resim. Aa, bunlar baş, bunlar boş ver. Sonra Oyunlarımıza geçtiğimiz zaman olmazsa olmamız Grand Theft Auto beş var. Euro Truck Simulator var ama fazla oynamıyorum. Happy Wheels üç D var. Happy Room, Hello Neighbor. Ee, bu oyun bir F P S oyunuydu ama oyuna falan girmiyorum. LOL. Ama LoL'e de girmiyorum. LOL çarım var da girmiyorum işte. Minecraft, e, e, Outlast, Glover, Phantom Red, Paladins. Paladins'e de fazla girmiyorum. Sonra P E S iki bin on yedide Tabs, Unturned. Bu kadar oyunum var. Sonra burada da BitTorrent var, yani oyun indirme programım. Videolarıma geldiğimiz zaman Bandicam'dan çektiğim fotoğrafların ya da böyle saçma sapan şeylere bakar mısın mesela bu video.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle en rahatlatıcı videoları izleyeceğiz.
Silelim mesela bunu. Bunlar fazla yer kaplıyor benim için. Bu ne? altı saniye bu video mesela. bir dakika otuz yedi saniye. Nedene gene Batur'un ne işi var lan burada? Burada ne işi var bunların? Bunlar ne lan böyle? Yakarım lan bu dünyayı. Ay be Enes Batur. Vay be. Şu hale bak. Benim evimin aynısı. Benim PlayStation'ım almış al. Bu da ben. Ne demişim? Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle masa üstünde ne var ya? Bunu silme. <laughs> Bunu daha yeni çekmişim. Tamam, o foto mesela arkadaşlar bakın. Bunu daha demin çektim. Dur bakalım. Bu muydu? Bu değil mesela bak. Bilgisayarınızda fazla yer kaplamayın. Eğer mesela ben şey çekersem hadi ya. Şu an çektiğim video.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle
Spam Lego nedir lan? Logo eklemişiz. Tamam, bu mesela bu videoyu böyle atıyoruz. Sonra burada benim video edit programım var. Bunu arada sıra bunu evet epey bir kullandım eskiden. Şimdi ise Camtasia'ya geçtim. Camtasia Studio'da inşallah bana iyi eşlik edersin. Normalde bunu da çekmek isterim de videoyu bunu kullanmak istemiyorum. O benim başka işlerime yarıyor. Burada zaten Zula'mız var başka. Mesela Steam'e girelim bir. Steam, Steam. Steam'de benim Steam'den fazla oyun indirmiyorum. Genelde şu oyun Club'ı tercih ediyorum. Mesela bak. En son bu oyunu oynamışım. yirmi üç dakika önce oynamışım. Perşembe günü abi. Perşembe günü yirmi üç dakika önce nasıl oynamış olurum? Allah. Bunlar ne ya? Mesela bak ben şey yapmıyorum arkadaşlar. E, ücretsiz oyunları indirmeyi tercih ediyorum.
Keşke şunu indirecek paramız olsa ya. Hello Neighbor. Oha, Hello Neighbor bedava mı lan burada? Saçma bir şey bu. Neyse arkadaşlar. Steam bu kadardı. Kapat, Steam'de işim yok. Şimdi burada kanalımıza gidelim, biraz reklam yapalım. üç yüz altmış iki. Burada mesela geri dönüşüm kutum var. Burada çektiğim videoları silmişim. Film var da burada. Neyse arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle değişik challenge'lar falan istiyorsanız aşağıdan videoyu kesinlikle beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça